35. Sayfa. Ebu Akil Destanı. Sahabe arasında Medine'nin şerefli ensarından Ebu Akil isminde neyi nerede vereceğini çok iyi bilen bir yiğit vardı. Fakirliğine rağmen gelip elindeki avucundakini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin önüne döktüğünden dolayı münafıklarca tanü teşni'e tabi tutulmuştu. Ama o bunların hiçbirini aldırmıyor, omzunda ipiyle Medine'nin pazarlarında dolaşıyor ve hamallık yaparak geçimini sağlıyordu. Bunun karşılığında aldığı iki sağ hurmanın birini evine ayırıyor, diğerini ise Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve selleme getiriyordu. Onun bu hareketini gören münafıklar ortamın saffetini bozmak için Allah'ın bu adamın sadakasına ne ihtiyacı var ki diyor ve onunla alay ediyorlardı. Bunu yapan aynı zihniyet zenginlerin bol bol tasaddukları karşısında da riyakarlık yapıyorlar yaftasını yapıştırmaktan çekinmiyor ve adeta bu ikiyüzlü davranışlarından zevk alıyorlardı. Kur'an şu ifadeleriyle onların bu tavırlarına dikkat çekerken aynı zamanda Ebu Akil gibileri de tebcil ve tebrik ediyordu. اَلَّذ۪ينَ يَلْمِزُونَ الْمُطَّوِعِينَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ فِي الصَّدَقَاتِ وَالَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ إِلَّا جُهْدَهُمْ فَيَسْخَرُونَ مِنْهُمْ سَخِرَ اللّٰهُ مِنْهُمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Gönüllü olarak bol bol sadaka verenlerle zor zor kazandıkları halde sadaka veren müminleri çekiştirip onlarla alay edenler var ya, Allah onlara kendi fiilleri cinsinden ceza verecektir ve onlar için elem verici bir azap vardır. Ebu Akil sırtında küfesi olduğu dönemde yapması gerekeni yapmış, vermesi gerekeni cömertçe vermesini bilmişti ve tarihin sayfalarına sahibi sağ, sağ sahibi olarak geçti. Aynı Ebu Akil karşısına Bedir çıkınca hiç tereddüt etmedi ve ona katıldı. Belki de Bedir'i canını vermesi gerekli bir pazar olarak gördü. Ama Allah Celle Celaluhu şehadeti ona orada değil başka bir yerde nasip edecekti. Aynı şekilde Uhud'u da kanatlanıp gökler ötesi alemlere uçmak için bir fırsat olarak gördü ancak aradığını bulmak orada da kendisine müyesser olmadı. Uhud'un yamaçlarından geri dönerken gözünde tüllenen saadete ulaşanları zihninden geçiriyor ve aynı saadeti yudumlayamamanın ızdırabını iliklerine kadar hissediyordu. O gün nice kimseler kütükte doğranan bir et gibi doğranmış ve şehadet şerbetini içmişti. Bu bir nasip işiydi. Aradığını Uhud'da da bulamayan Ebu Akil, daha sonraki yıllarda Hendek'e katıldı, Mekke'nin fethinde bulundu, Mute'nin yollarını aşındırdı ama bir türlü aradığını bulamadı. O zamanında vermesi gerekeni bilmiş ve elindekileri Resulullah'ın önüne döküvermişti. Şimdi de tenindeki canı ortaya koymak ve bu fedakarlığını şehadetle taçlandırmak istiyordu.
Ve nihayet Mevla karşısına Yemame'yi çıkardı. Ebu Akil Yemame'de de duasını yaptı ve bu duasında yine şehitlik talebinde bulundu. Müşrik ve mürtetlerin curcuna çıkardığı bir hengamda o, bir mümine yakışır vakar ve ciddiyet içinde mücadele veriyor, sağa sola koşturuyor ve Allah düşmanlarına karşı kılıç sallıyordu. Bir aralık vücudunun birkaç yeriyle beraber kolunu da koparacak bir kılıç darbesi kendisini yere serince, vefakar arkadaşları onu bir çadıra getirmiş, üzerine bir örtü sermiş ve başında beklemeye başlamışlardı. Biraz sonra çadırın etrafında Ma'an İbni Adi'nin sesi duyuldu. İbn Adi gür sesiyle Ensar'a sesleniyor ve onlara, "Ey Ensar topluluğu! Huneyn'de geriye çekilip de saldırdığınız gibi bir kere daha şu düşmana saldırıverin" diyordu. Zira durumun vehameti içler acısıydı. Yalancı peygamber Müseylime'nin etrafında toplananlar Allah Resulü'nün cemaatine saldırıyor ve müminleri ateşten bir çember içine almaya çalışıyorlardı. Bundan sonra olanları vak'anın şahidi Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhüma'dan dinleyelim. Ebu Akil'in üzerine bir bez sermiş ölümünü bekliyorduk. O da son arzuladığı şeye nail olmak için çadırında sessiz bir halde yatıyordu. Bu esnada birden çadırın içinde Ma'an İbni Adi'nin sözleri yankılanmaya başladı. Ebu Akil bu sözleri duyar duymaz adeta hortluyor gibi birdenbire bezin altından fırlayıverdi ve hızlıca çadırından dışarı süzüldü. Nasıl fırlamasın ki bu sesin sahibi onun cihat arkadaşıydı. Hep omuz omuza beraberce mücadele vermişler, sırt sırta düşmana karşı kılıç sallamışlardı. Tekrar ediyorum. Nasıl fırlamasın ki bu sesin sahibi onun cihat arkadaşıydı. Hep omuz omuza beraberce mücadele vermişler, sırt sırta düşmana karşı kılıç sallamışlardı. O da kendisi gibi ensardandı ve ensarı toparlanmaya çağırıyordu. Yani ortada yerine getirilmesi gereken bir hizmet vardı. Yıllar önce ipi omzunda kazandığı hurmanın yarısını Resul-i Ekrem'e getiren ve bu sebeple Kur'an tarafından takdir edilen Ebu Akil'in böyle bir çağrıya icabet etmemesi düşünülemezdi. İbn Ömer radıyallahu anhuma sözlerine şöyle devam ediyor. Çadırdan çıkan Ebu Akil hızla düşman safları arasına daldı. Arkasından onu durdurmak için yaptığım feryatlarım da fayda vermedi. Nereye gidiyorsun? Görmüyor musun beni çağırıyor. Ensarı çağırıyor, yaralıları değil. Ben ensardanım.
Onu izlemeye devam ediyordum. Yaralı kolu kılıç kullanmasına mani oluyordu. Düşman saflarına yaklaştığı sırada ayağıyla koluna bastı ve boşlukta sallanan kolunu koparıverdi. Biraz sonra da o ana kadar gözlerimle ancak takip edebildiğim Ebu Akil'i kaybettim. O çoktan düşman safları arasına dalmış ve kayıplara karışmıştı. Günün sonunda İslam ordusu galip geldi. Ben aradım, Ebu Akil'i buldum. Rengi sararmış, benzi solmuş ve vefatına ramak kalmıştı. Buna rağmen o vazife yapamamanın ezikliğiyle yüzünü kaçırıyordu. Son dakikalarını yaşadığı belliydi. Başında dikildim, yüzüme bakmak istemiyordu. Belki de bakacak hali yoktu. Yanına yaklaştım, bir tek kelime söylemeye gücü vardı. Kulağımı ağzına verdim ve ne dediğini zorlukla anlayabildim. Kim galip diyordu. Müjdeler olsun, Allah düşmanı öldürüldü dedim. Benden müjdeyi alınca o ana kadar solgun olan yüzünde birden güller açarcasına bir tebessüm belirdi. Parmağını yukarı kaldırdı ve anlayamadığım bir şeyler fısıldamaya başladı. Belli ki kendine şehadeti nasip eden ve İslam'ı aziz kılan Allah'a hamd ediyordu. Az sonra da son nefesini verdi. Geldim ve olup biteni babam Ömer'e naklettim. Ayaklarının bağı çözülmüş gibi oturup ağladı. Oğlum dedi. Onun hayatı boyunca aradığı o idi. Bedir'de aradığını bulamadı. Uhud'da peşine düştü, olmadı. Derken Allah ona aradığını Yemame'de lütfetti. Ebu Akil destanı dediğimiz bu misal kendisinden malı istendiğinde malını, canı istendiğinde de canını rahatlıkla ortaya koyabilmenin destanıdır. Bu türlü destanların sayılarının artması, daha küçükken çocuğun beşiğinin semahat hisleriyle sallanmasına vabestedir. İşte zekat insanları vermeye alıştırır. Bir kere vermeye, fedakarlığa, semahate alışan biri de malı gerektiğinde malını, canı gerektiğinde canını, malın canın asıl sahibinin yolunda dökmekte tereddüt etmez. Babaların zekat vermesi, çocuklar üzerinde de verme hislerinin gelişmesini temin edecek ve böylelikle gelecek adına fedakar ve duyargan bir toplumun temelleri atılacaktır. İmkan nispetinde mükellefiyet. İnsanlar bir kısım bedeni mükellefiyetlerle yükümlü olduğu gibi mali bir takım vazifelerle de yükümlüdürler. Herkes Cenab-ı Hakk'ın kendisine bahşettiği imkanlarla ona kullukta bulunmakla mükelleftir. 5 kuruşu olan 5 kuruşun, 5.000 lirası olan da 5.000 liranın içinde Allah'ın rızasını araştıracak ve iyi bir kul olmaya bakacaktır.
Günümüzde de dinin ilası istikametinde herkes bu örfaneye koşacak ve sahip bulunduğu imkanları seferber edecektir. Biri elindeki bir kase yoğurtla koşarken diğeri Sultan Süleyman'ın servetiyle iştirak edecek ve neticede hep beraber umumi bir kalkınma hamlesi yaşanacaktır. Zaten sahip olduğu imkanlarla kendini bir davaya adayan biri inşallah Allah katında kendisinden kat kat fazla himmet ortaya koyanlar kadar sevaptan istifade eder. Tekrar ediyorum. Zaten sahip olduğu imkanlarla kendini bir davaya adayan biri inşallah Allah katında kendisinden kat kat fazla himmet ortaya koyanlar kadar sevaptan istifade eder. Zira Allah katında ortaya konulan şeyin miktarı değil, onu ortaya koyarken içinde bulunan tavır ve durum önemlidir. Bediüzzaman'ın değerlendirmeleri içinde ifade edecek olursak, ihlasla yapılan bir zerre amel, içinde ihlas olmayan batmanlarca amelden üstündür. Onun içindir ki bazen bir kase yoğurt mizanda Sultan Süleyman'ın Süleymaniye Camii'nden daha ağır gelebilir. Öyleyse verirken ihlaslı olmak çok önemlidir. Dünya müminin doyuma ulaşacağı ve her şeyiyle tatmin olacağı bir yer değildir. O sadece tatma ve tanımanın mümkün olduğu bir yerdir. İnsan ne kadar zengin olursa olsun dünyadan istifadesi sınırlıdır. Öyleyse mümin elindeki imkanları ebedi kılmak istiyorsa onları ebediyet televvünlü bu yolda sarf etmesi gerekmektedir. Böylelikle fani olan mal bir nevi beka bulacak ve ahiret adına ciddi bir yatırım hüviyeti kazanacaktır. Hazreti Ayşe validemizin rivayet ettiği bir hadislerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kesilen bir koyundan geriye ne kaldığını sormuş. Validemiz bir buttan başka bir şey kalmadı dediğinde de bir but dışında tamamı baki kaldı cevabını vermiştir. Bu sözüyle o tasadduk edilen malın ahiret adına ebedileştiğini, asıl elimizden çıkanın burada yediklerimiz olduğunu vurgulamıştır. Allah'ın rızası istikametinde mal ve canını ortaya koyanlar için ahirette büyük mükafat olduğu gibi, elbette ki dünya hayatında da onlar oturup beyhude hayat geçirenlerle bir olmazlar. Bu hükmü bildiren bir ayet şu ifadeleriyle iki davranışın arasındaki farklılığa dikkat çekmektedir. La yestevil ga'idûne minel mu'minîne gayru uli'd-darari vel mücahidûne fî sebîlillâhi bi emvâlihim ve enfusihim. Feddalallahu mücahidîne bi emvâlihim ve enfusihim alel ga'idîne derece ve kullen va'adallâhu'l husnâ ve feddalallahu mücahidîne alel ga'idîne ecran azîmâ.
Özür sahibi olanlar dışında hanelerinde oturan müminlerle malları ve canlarıyla Allah yolunda mücadele edenler bir olmaz. Allah malları ve canlarıyla mücadele edenleri evlerinde oturanlardan üstün kıldı. Gerçi Allah hepsine de güzellikler vaat etmiştir ama mücahitlere vereceği mükafat diğerlerininkinden çok çok büyüktür. Vermede zamanlama. Allah adına yapılan her türlü işte zamanın fonksiyonu oldukça önemlidir. Zira doğru yer ve doğru zamanda eda edilen işler tam değerine ulaşır. Aynı işi daha önce ya da sonra yapmak, ihtiyaç anında yapmaya nazaran daha az verimli, sevap itibarıyla da daha az kazançlıdır. Kur'an bunu şu ayetiyle sarih bir şekilde anlatmaktadır. وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَا يَسْتَوِي مِنْكُمْ مَنْ أَنْفَقَ مِنْ قَبْلِ الْفَتْحِ وَقَاتَلَ أُولَٰئِكَ أَعْظَمُ دَرَجَةً مِنَ الَّذِينَ أَنْفَقُوا مِنْ بَعْدُ وَقَاتَلُوا وَكُلًّا وَعَدَ اللّٰهُ الْحُسْنَى وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. Size ne oluyor ki Allah yolunda infakta bulunmuyorsunuz? Halbuki göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Elbette içinizden fetihten önce infak eden ve Allah yolunda mücadele edenler daha sonra infak ve mücadele edenlerle eşit değildir. Evvelkilerin derecesi sonrakilerden çok yüksektir. Bununla beraber Allah hepsine de güzellikler vaat etmiştir. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Kur'an fethi Mekke ile kayıtlamamakta, genel olarak arz etmektedir. Burada fetih kelimesinin kayıtsız ve mutlak olarak zikredilmesi, her dönemde o dönemin şartlarına göre bir fethin olabileceğine de işaret etmektedir. Sebebi nüzul özel, hüküm geneldir. İlk olma hususiyeti. Yukarıdaki ayet ihtiyacın en şiddetli olduğu anda yapılacak işlerin daha ziyade kıymeti haiz olacağını ifade etmenin yanında, İslam'a gönül veren ilkleri de hatırlatmakta ve onların derecelerinin ulviyetine dikkat çekmektedir. Onların kıyamete kadar gelecek bütün müminlerin nazarında ayrı bir yerleri olduğu gibi, Allah Resulü'nün katında da hususi bir mevkileri vardı. Mesela Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekir'i diğer bütün ashabın üstünde tutar, onu bir başka sever ve ona her durumda sahip çıkardı. Bir gün Hazreti Ömer'le aralarında geçen bir anlaşmazlık Resulullah'ın huzurunda noktalanmıştı. Her ikisi de pişman olmuş ve Allah Resulü'nün araya girerek diğerinin gönlünü almasını istiyordu. Ancak Ömer'e göre Ebu Bekir mukaddes davaya sahip çıkma hususunda çok öndeydi ve bu vefa istiyordu.
Hazreti Ebu Bekir'in durumu anlayıp kendisinin hatalı olduğunu ısrarla söylemesine rağmen Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaşlarını çatarak Hazreti Ömer'e şöyle hitap etti. Arkadaşıma dokunmayın. Sizin hepiniz beni yalanladığınız bir dönemde o beni tasdik etmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yine vahyin ilk günlerinde kendisine sahip çıkarak destek veren Hazreti Hatice validemizi unutması da mümkün değildi. O Nebi-i Ekrem Efendimizin ilk göz ağrısıydı ve adeta her şey onu hatırlatıyordu. Onun içindir ki Hazreti Ayşe validemiz Resulullah'ın zevceleri arasında bizden önce olmasına rağmen en çok Hatice'yi kıskanırdım. Allah Resulü ondan çok bahsederdi diyerek bu vefayı ifade ediyordu. Hatta bir defasında kadınlık duyguları galebe çalmış ve hala o ihtiyar kadını anıyorsun ya Resulallah, Allah sana ondan daha iyisini verdi deyivermişti. Buna mukabil Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, insanlar küfür içindeyken o iman etmiş, onlar beni yalancılıkla itham ederken o tasdik etmişti buyurdular. Hangi mevzuda olursa olsun bayrağı eline en önce alma hususiyetini taşıyan ilklerin yeri ayrıdır. İnsan açılan bir hayır kapısına ilk olarak koşma, bir hayır işini deruhte eden ilklerden olma mazhariyeti için fırsatları kollamalıdır. Verme mevsimi geldiğinde de öncülerden olma, yeri başka bir şeyle doldurulamayacak büyük bir bahtiyarlıktır. Sebebiyet sevabı. İnsanın hayır adına da şer adına da yapacağı şeylerin bir sınırı vardır. Ancak bu sınır yapılan işin mahiyetine göre değişiklik arz edebilir ve sahibine daha fazla sevap veya günah kazandırma noktasına gelebilir. Böylelikle sınırlı bir ömürde neredeyse sınırsız denilebilecek avantajlar yakalamak veya bunun aksi olarak sınırsız dezavantajların ağına takılmak mümkündür. Müminin hayır adına açacağı bir çığır bunun için yeterlidir. İlk hamleyi yapıp ilk hareketi başlatma, o hareketi yapan herkesin sevabından hissedar olmayı beraberinde getirir. Biraz farklı değerlendirilebilirse de sadaka-i cariye olarak nitelendirilen, tekrar ediyorum, biraz farklı değerlendirilebilirse de sadaka-i cariye olarak nitelendirilen hayır müesseselerinin durumu böyledir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insan ölse bile sevap defterini açık tutacak şeyleri saydığı bir hadisinde şöyle buyurur. İzâ mâtel insânu inqada'a anhu ameluhu illâ min thelâtheti illâ min sadakatin câriye ev ilmin yuntefe'u bih ev veledin sâlihin yed'û lehu.
İnsan öldüğü zaman ameli şu üç şey dışında kesilir: Sadaka-i cariye, faydalı ilim ve kendisi için dua eden salih bir çocuk. İlk olmanın ve sebebiyetin ayrı bir yeri vardır. Zira burada daha sonra gelip aynı hareket ve fiili işleyenlerin sevaplarından devamlı bir istifade söz konusudur. Bir hayra delalet edene, yol açana ve gösterene, o hayrı işleyene verilen sevap kadar sevap verilir hadisi, sebebiyetin getireceği kazancın büyüklüğünü ortaya koymaktadır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şu beyanları da bu hususta çok açıktır. Men senne fil İslami sünneten haseneten fe'umile biha ba'dehu kütibe lehu mislu ecri men amile biha ve la yengusu min ücurihim şey'un ve men senne fil İslami sünneh seyyi'eten fe'umile biha ba'dehu kütibe aleyhi mislu vizri men amile biha ve la yengusu min evzarihim şey. Kim İslam'da, Müslümanlıkta veya İslam dini geldikten sonra güzel bir çığır açarsa ona hem yaptığının sevabı hem de ondan sonra bu fiili işleyenlerin sevabı verilir. Ancak onların sevabından hiçbir şeye noksan olmaz. Her kim de İslam'da kötü bir çığır açarsa hem kendi günahı hem de kendisinden sonra o fiili işleyenlerin günahı diğerlerinden hiçbir şey eksiltmemek kaydıyla ona yazılır. Bu hadisin sebebi vürudunu Cerir bin Abdullah el-Beceli radıyallahu anh anlatıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramla birlikte oturdukları bir gün dışarıdan bir heyet çıka geldi. Bunlar Arap'ın aslı olarak bilinen Mudar kabilesine mensup kimselerdi. Halleri her yönüyle fakr-ı zaruret içinde kıvrandıklarını haber veriyordu. Sırtlarına geçirdikleri yün elbiseler güneşin hararetiyle terlemelerinin de bir neticesi olarak kokuyordu. Bellerindeki kılıçlarla birlikte gözlerini Allah Resulüne dikerek huzuru Risalet Penayı'da oturdular. Onların bu perişan hallerini gören Allah Resulü'nün gözleri birden yağmur yüklü bulutlar gibi doldu. Öyle ki dokunulsaydı hüzün ve teessürden oracıkta boşalıverecekti. Hücre-i saadetlerine girdiler. Ancak belli ki arada onlara verecek bir şey bulamamışlardı. Tekrar ediyorum. Hücre-i saadetlerine girdiler. Ancak belli ki orada onlara verecek bir şey bulamamışlardı. Hazreti Bilal'e insanları mescide toplamasını söylediler. Çok geçmeden etrafta Hazreti Bilal'in sesi yankılanmaya başladı. İnsanları mescide davet ediyordu. Herkes abdestini aldı, mescidin yolunu tuttu. Mescitte bulunanlar da kendilerine çeki düzen verdiler. Kâmet getirilip namaz kılındı. Derken Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıktı. Herkes yeni bir şeylerin olduğu ve ona haber alacakları beklentisiyle pür dikkat Resulullah'ın hayat baş ifadelerini bekliyordu.
Nihayet hayatımıza hayat veren ifadeler şefkat ve merhametle dökülmeye başladı. Önce Allah'a hamdü senada bulundu, ardından Kur'an'dan ayetler okumaya başladı. Ya eyyühen nâsüttekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zevceha ve besse minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a vettekullâhellezî yetesâelûne bihi vel erhâm innallâhe kâne aleyküm rakîbâ. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve eşini de ondan halk eden, ikisinden de erkek ve kadın birçok insan yaratıp yeryüzüne yayan Rabbinizden korkun. Adını anarak dilekte bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalık haklarına riayetsizlikten de sakının. Şüphesiz Allah her halinizi görür, ilminden hiçbir şey kaçmaz. Bunun manası oymak ve kabilesi ne olursa olsun herkesin aynı kökten geldiğini ilandı. Mudar'ın diğer Arap kabileleriyle kökü bir olduğu gibi az daha öte gelindiğinde, tekrar ediyorum, Mudar'ın diğer Arap kabileleriyle kökü bir olduğu gibi az daha öte gidildiğinde bütün insanlığın atası da aynıydı. Tüm insanlar biri biriyle kardeşti. Herkesi aynı kökten yaratan Allah Celle Celaluhu insanları kabile kabile oymak oymak yarattı ve onları dünyanın dört bir yanına yaydı. Dolayısıyla her nerede bir insan varsa o senin kardeşindir. Yardıma ihtiyaç duyduğunda yardım etmen gereken akrabandır. İlgi göstermen gereken yakınındır. Hele hele aynı oymaktan, aynı ırktan ise bu bağ daha kuvvetlidir, kuvvetli olmak zorundadır. Bu bakış açısı yerleştiği takdirde tanışma gerçekleşecek ve insanlar aynı kökten gelmenin bir neticesi olarak bütün olumsuzlukların uhuvvet atmosferinde kardeşliğe dönüştüğünü pratik hayatta göreceklerdi. Ya eyyühen nâsu innâ halaknâkum min zekerin ve unsâ ve cealnâkum şu'ûben ve kabâile lita'ârafû inne ekremakum indallâhi etkâkum innallâhe alîmun habîr. Ey insanlar! Doğrusu biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık ve başka bir şey için değil, birbirinizi tanımanız kolay olsun diye sizi kavim ve kabilelere ayırdık. Muhakkak ki Allah katında en değerli olanınız, onun çizdiği dairede hayat sürmede en dikkatli olanınızdır. Şüphesiz Allah her şeyi bilendir, her şeyden haberdardır. Öyleyse bir tarafta fakr-ı zaruret içinde kıvrım kıvrım kıvranan aynı kökün efradı dururken, diğer yanda imkanı olanların buna duyarsız kalması yakışık almazdı.
Kendilerine düşeni yapmalı ve gerçekten kardeş olduklarını göstererek bu tanışmanın, kaynaşmanın gereğini ortaya koymalıydılar. Zira kök bir iken zamanla ayrı ayrı milletler halinde görülen bu kabilelerden Kureyş Mekke'de, Evs ve Hazreç Medine'de Resulullah'ın yanında itibar kazanıp şeref elde ederken, Mudar, kırda ve koyunların arasında yalnız ve garip bir hayat yaşıyordu. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aradaki bu bağ ve olması gereken şefkatten ötürü sahabenin hissi semaatine dokunuyor ve onlardan kendilerine tereddüt eden vazifeyi yapmalarını bekliyordu. Hutbesinin içinde Haşir suresinden de şu ayeti okudu. Ya eyyühellezine âmenüttekullâhe vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligad vettekullah innallâhe habîrun bimâ ta'melûn. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve herkes yarına ne hazırladığına baksın. Allah'tan korkun çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Evet, herkes yarın Hakk'ın divanına çıktığında kendisiyle beraber dünyadan ne getirdiğine bakmalı ve hayatında ona Celle Celaluhu'ya ne kadar yer verdiğini mutlaka gözden geçirmelidir. Allah korkusu, takva, müminin hayatında en önemli dinamiktir. Onunla mümin selametli bir atmosferde seyeran etme imkanı bulur. Takva aynı zamanda şeriat-ı fıtriyeye sımsıkı sarılma ve ayat-ı tekviniyeden istifade etmeyi de tazammun eder. Aynı anne babadan meydana gelen beşer, aradığı huzuru ancak birbirine el uzatmada, umumi tesanütte, toplumsal dayanışmada ve sosyal yardımlaşmada bulabilecektir. Zira bir tarafta siz mesudane bir hayat sürerken diğer yanında kardeşleriniz derbeder ise sizin saadetiniz de suni ve geçici demektir. Yarın bir fırtına sizin bu saadetinizi de, tekrar ediyorum, yarın bir fırtına sizin bu saadetinizi de alt üst edecek ve huzur adına her şeyiniz harap olup gidecektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin hissiyatını harekete geçirecek ne lazım geliyorsa orada birer birer dile getirdi. O daha sözlerini bitirir bitirmez bir sahabi koşarak gittiği evinden içi dolu bir keseyle mescide döndü. Belli ki içi doluydu ve iki eliyle zor tutuyordu. Onun bu hareketi diğerlerini de harekete geçirmiş ve kısa bir zaman içinde Resulullah'ın önünde yiyecek ve giyecek olmak üzere iki ayrı tepecik meydana gelivermişti. Kimisi bulabildiği bir sağ hurma veya buğdayı getirip dökmüş, kimi gidip elbisesini getirmiş, kimi de bir parça ekmek getirmişti.
Manzara karşısında hayli sevinen Allah Resulü'nün yüzünden yağmur yüklü bulutlar sıyrıldı, onun yerini tebessüm aldı. Kasvet sıyrılmış ve yerini cıvıl cıvıl bir bahar havasına terk etmişti. Artık bir başka parlaklık ve sürur okunur olmuştu kainatın iftar tablosunun yüzünde. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem memnuniyetini izhar etti ve şu ifadeleriyle evvela bu işe sebebiyet veren, bu kapıyı açan ve yardım ellerinin uzanmasına vesile olan o zatı alkışlayıp tebrik etti ve yukarıda zikrettiğimiz sözünü söyledi. İslam'da güzel bir şey yapıp bir çığır açan, kendisi o işin sevabını aldığı gibi kendinden sonra o işi yapan herkesin sevabının bir misli de ona yazılır. Şu kadar var ki onların sevaplarından bir şey eksilmez. İslam'da kötü bir çığır açan kimse de kendi günahını yüklendiği gibi kendinden sonra o yoldan gidenlerin günahlarının bir misli de ona yüklenir. Şu kadar var ki onların günahlarından bir şey eksilmez. Başka bir hadislerinde yine bu konuya değinen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, işlenen her cinayette yeryüzündeki ilk cinayeti işleyen Kabil'in de amel defterine günah kaydedildiğini bildirerek aynı hakikate parmak basmaktadır. Hz. Adem'den günümüze kadar geçen hadiseleri hadisin aydınlatıcı tayfları altında gözümüzün önüne getirecek olursak, insanlığın saadeti istikametinde önlerinde rehber, yollarında ışık olan peygamberler silsilesinin arkalarından gelenlerin güzel amelleriyle mes'ud olacakları sonucuna varacağımız gibi, Firavun ve Nemrutların da kendilerinden sonra ve kıyamete kadar yapılacak her türlü melanetle dilgir olup, ızdırapla kıvrım kıvrım kıvranacakları hükmünü çıkarmamız hiç de zor olmasa gerek. Günah yüklü bulutların yağdırdığı her kezzap karşısında keşke keşkelerle feryadı figan edecekler ama beyhude çırpınışlarının elemiyle çektikleri ızdırabı artırmaktan başka bir şey elde edemeyeceklerdir.